Evet, demirimizi aldık. Motor şey dedik. Şimdi ileri verdim. Sakin sakin çıkalım inşallah. Sol taraftaki Aşil Adası. Finike Antalya doğu tarafı. Şimdi bu adaların arasından Geyikova, ileride gördüğümüz büyük ada Geyikova Adası. Ona doğru dümen kırıp sonra batıya, sancak tarafında, teknemizin şu anda sancağında gözüken tarafa doğru devam edeceğiz. İleride kale üçağız, oraları geçip Geyik Adası ile Anakara arasındaki boğazdan açığa çıkacağız. Oradan Kaş'a doğru dümen tutacağız. Evet, burada bayağı Gökkaya Limanı'ndan çıktım. Geride kaldı. Kayalık ve şey tabii, yani biraz dikkat edilmesi gereken tehlikeli yerler olabilir. O yüzden <laughs> dört gözümüz açık. Etrafı kolaçan ederek, haritaya da bakarak, haritayı da takip ederek dört göz açık. Buradan bu kayaların arasından çıkıp açığa gideceğiz. İşte Geyik Ovası ileride, sancak başı omuzlukta. Bu taraf açık deniz.
Şöyle biraz daha direkt gidip oradan onu bırakmış. Tam bir sancak yapıp çıkalım. Şeyin, motorun, teknenin izinden gideceğim. Koca tekne herhalde nereye gittiğini, <laughs> nasıl gittiğini biliyordur. Öndeki büyük ruletin izinden gidiyorum. Onun yolundan gidiyorum. En ortalama tabii büyük tekne oradan geçtiyse biz de <laughs> geçeriz diye. Yani tabii çok sığ değildir kenarlara doğru da mutlaka. Ama ihtiyatlı davranmanın hiç zararı yok. Yani ne kaybediyoruz? Çok mesafe mi farklı gidiyoruz? Yok. Aynı işte. Rüzgar karşıdan yani güneyden geliyor. Güneyden yani güneybatı değil de güneyden eserse ki biraz öyle gösteriyor bu windi. Güçlü değil. İnşallah çok güçlü de <laughs> olmaz da. Yani 8-9-10 şiddetinde, şiddetinde diyorum tövbe. 8-9-10 knot, 10 knot civarında güneyden eserse muhteşem yelken fırsatı olur. Apazla güzel Kaş'a doğru gideriz diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdi tabii çok erken bunları düşünmek için. Önce şuralardan bir çıkalım. Böyle ceplerde tekneler, kayalıkların içeri doğru girintilerinde ceplerde tekneler demir atıyorlar. Ya ben şimdiye kadar yapmadım. Tek başına zor oluyor. Altı da olduğu için teknenin salması da olduğu için tehlikeli düşünmüyorum ve ikinci bir kişi lazım. Koltuk halatı atıp dümende tutup falan. Yani gereksiz risk pek yapmadım şimdiye kadar. Sürekli ben demirdeyim hep. Evet. Şimdi Kekova bu içerideki kale ve üç ağzın önünden geçiyoruz. Kalenin önünden geçiyoruz. İskelemizde Geyikova Odası. Ortaladık bayağı. Gidiyoruz. Çıktığımız bölge geride kaldı. Boş. Şu an motorla gidiyoruz. Burada rüzgar olabiliyor ama yine de iç kanal gibi olduğu için pek yelken yapılması doğru değil gibi. Yani çok trafik olabiliyor. Şu anda bir şey yok ama rüzgar da yok maalesef. 4,5 knot hızla gidiyoruz. Bayrak hareket etmediğine göre bir arkadan da bir 4,5 knotlık 5 knotlık bir rüzgar var. Dolayısıyla bir şey yok yani. Hava yelken açacak bir sürat ve rüzgar değil.
<coughs> Evet. Kekova Kale. Hava bulutlandı bu taraf. Ayrıldığım koyun üzeri bayağı bulut oldu. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Oradaki tekneler için de selametli olur. Boğaza doğru ilerliyoruz. Kale geride kaldı. Üçağız'ı geçiyoruz. Evet, Geyikova ile Anakara arasındaki boğazdan çıkmak üzereyiz. Böylece Kekova'dan ayrılmış olacağım tamamen. Evet, Kekova'dan çıktıktan sonra çok hafif rüzgar var. Dalga var bayağı. Yani yarım metre, bir metre arası herhalde zaman zaman dalga yüksekliği oluyor. Rüzgar çok fazla yok. 4-5 knot ancak. İşte ben de bir buçuk hız yapacak şekilde <laughs> flow açtım. Dalga çok çırpıntılı dalga var. O yüzden ana yelkeni açmadım. Ana yelken dalga da böyle bir sağ sol yapıyor. Onu kontrol etmesi zorlaşıyor. Daha çok sıkıntı veriyor yani açıkçası. Ya da en azından bana öyle geliyor. O yüzden huzursuzluk veriyor. Onu açmadım. Flok yelkenle 1,5 mille 2 mille neyse Allah ne verdiyse gideceğim. Evet, çıktıktan sonra Kekova'dan, Boğaz'dan işte yelkenleri açtım. Full arma önce ana yelken, sonra biraz önce floktu ama çok az rüzgar var. Bu flokla sallanıyoruz ama şey yaptım yani, ikisini de açtım. Ana yelkeni de açtım. Sonra flow da açtım tekrar. Yani çok yavaş tabii. Rüzgar çok az. Yani 4-5 knot <laughs> anca vardır, yoktur. Anemometre ölçer mi bilmiyorum ya. Ölçer de. Dolayısıyla çok yavaş yavaş 1,5, 1, 1,5, 2 maksimum mille knotla gidiyoruz işte. Köpüklerden belli 1,5 falan, 1-1,5 arası gidiyoruz. Full arma bu kadar. Vaktimiz var. Saat daha 9.30. Önümüzde yelkenle gidebileceğim bir 12-13 mil var. Dolayısıyla bol bol vakit var. Rahat rahat gideriz. Havada bir şeylik gözükmüyor. Terslik. Hafif bulutlanmalar var ama Keko'da, kara tarafında ve Kekova'da kaldı gibi. Bu tarafta ileride de hafif küçük bulutlar var ama hava açık nispeten.
Evet. Rock'n'roll yapa yapa sallana yuvarlana dalgalar karşıdan vuruyor. Rüzgar işte hafif bazen biraz artıyor, bazen kayboluyor. 2 mil, 1,5 mile düşerek, 3 mile çıkarak, 3 knot'a çıkarak hızımız bu iç ada. Kekova'nın sonunda Kaş'a doğru batı yönünde İç Ada isminde bir ada. Bu boğazdan geçerek motorla gidilince genelde bu boğazdan geçerek yolu kısaltıyor insanlar. Kaptanlar o Kaş tarafına doğru. Ben tabii yelkenle gittiğim için doğal olarak açıktan gidiyorum. Güzel yani dalga yüksek oluyor. İşte yarım metre, bazen bir metreyi falan buluyor herhalde. 1-1,5 metre belki de. Güzel çalkalıyor ama gidiyoruz. Saat şu anda 10.30'a geliyor. <clears throat> Yola çıkalı 2,5 saat, 3 saate yakın oldu. İç adayı geçmek üzereyim. Bir başka yelken tekne motorla geçiyor yanımızdan. <laughs> İyi seyirler. Motorla gitmeyi tercih etmişler. Yabancı bir. Tın tın mın mın <laughs> İç adayı geçtik. Kış tarafımızda kaldı hamdolsun. Yine tın tın <laughs> ilerliyoruz. Şeye doğru, Kaş'a doğru rotamız yine aynı. Evet, biraz evvel yanlış söylemişim. 9 mil Bucak Denizi'ne kadar var. Şu karşıda Meis Adası'nın oraya 4 mil kadar var. 3 mil tam kıyıya kadar ama Meis'in oraya, iç adalara kadar, oradaki kayalıklara kadar bir 4 mil gibi. Güzel, hafif de rüzgar arttı gibi. Yani herhalde bir 7-8 knot'a çıkıyor arada bir. Çünkü bir 3'e falan çıktı hızımız. 2,5-3, 3 knot'a çıktık. Güzel. Dalga yine var soldan hafif ama şey değil. Engellemiyor bizi. Gayet güzel. Daha iyi bir... Yani şu burna doğru bir tramola atayım dedim. Rüzgar biraz ters geldi. <laughs> Kavança yedim. Şimdi biraz doğrultmaya çalışıyorum burnumu. Yükselmeye çalışıyorum güneye doğru. Şöyle biraz daha devam edip, madem ters yöne döndük, tramolayı yapamadık, bari biraz daha yükseleyim. Aslında oldu tramola da biraz kavançaya düştük gibi. Tekneyi toparladı kavançadan. Şimdi dikine gidiyorum. Rotamın 90 derece dikine ters tarafa gidiyorum. Denize doğru, açığa doğru. Biraz böyle bir mil falan gidip oradan sonra bir tramola orada rahat olur gibi. Çünkü rüzgarın yönü buna müsait. Rüzgar güneybatıdan geliyor.
Orada bir tramola yapıp kanala anakarayla Meis Adası'nın arasına adalara yaklaşırken artık rüzgar iyice kesti hızını. Dalgalar ters de gelmeye başladı. Solugan bir yandan çarpan kayalara çarpıp geri gelen dalgalar falan artık iyice yelken yapılamaz hale geldi. Sıfıra yakın hıza gelince artık ben de kapattım biraz önce, 5 dakika önce yelkenleri. Motora bastım. Çok fazla yok zaten. 5-6 mil bir mesafemiz var. Onu da artık motorla gideceğim. Evet, Kaş'a artık marinaya 2,5-3 mil civarında bir mesafe var. Yani körfezine. Burası Kaş artık. Kaş koyu diyelim. Tam ismini bilmiyorum. Arkada işte binaların göründüğü yer Kaş'ın arka tarafları. Şurası Kaş Yarımadası. İleride Bucak Yarımadası tövbe. Bu tepe gibi görünen yarımadanın arkası hemen burnunu dönünce Bucak Denizi deniyor. Orada ilerleyeceğiz. O denizin içerisinde dibinde marina var en sonunda. Kaş Marina. Oraya gidiyoruz. Bu arada hava da bir tuhaf bozmaya başladı. Çok ani şu tepedeki bulut toplandı. Biraz önce yoktu. Açıkçası bir saat önce, yarım saat, bir saat 40 dakika önce. Bir de bu batı tarafı olduğu gibi gökyüzü orta yükseklikte bulutlara büründü. Çok iyi anlamıyorum meteorolojiden ama yani orta yükseklikte bulutlar pek hoş <laughs> emareler değil diye hatırlıyorum. Yiğidi öldür hakkını ver demişler. Şu küçük bot Yunan bayraklı çatışmadaydı. Gerçi ben biraz daha öndeydim de güzelce kırdı hemen adamcağız yaklaşınca arkadan geçti. Selamlaştık, el salladık. Komşu diye bağırdı. <laughs> Ben de thank you komşu dedim. İşte insanlar aslında birbirine böyle davranmalı ya. Yani hoş bu, hoş. Meis Adası bu soldaki. Yunanistan toprağı ama işte belli ki bu ana bizim karadan ihtiyaçlarını gideriyorlar. Çünkü buradan Yunanistan'a en yakın kara parçasına, Yunanistan'ın ana karasına 600 mil falan uzaklıkta bu Meis. Halbuki işte Kaş burada 1,5-2 mil. Yani güzel. Barometre de zıplamış durumda. Bayağı bir basınç artmış.
Saatimdeki barometreye bakınca 10 1000'lardan 1017'lere, yani çok kısa bir sürede 3-4 saat içinde bir 10 barlık bir artış var ve havada da belli. Hayırlısı diyoruz. Evet, Bucak burnunu döndük. Bucak Denizi'ne giriyoruz. Şimdi Kaş limana 1,5-2 mil civarında bir mesafe var. Uzakta bayağı içeride. 1,5 mil. Tabi birden girince buraya da dalga da biraz şey yaptı. Rüzgar da kesildi. Dağlar kesiyor. Yoksa kafadan direkt bir 15 knot falan rüzgar vardı. Şimdi biraz arkadan esiyor ve azaldı. Bayrakta işte bir 4 knot gibi bir hızla gidiyorum. Bayrak da yerinde duruyor. Demek ki arkadan 4-5 knot gibi bir rüzgar esiyor artık. Omuzluktan, kıç omuzluktan. Dolayısıyla sakin, biraz sükunete girdik. Tabii içeriye şimdi rüzgar da dalgada girmediği için gittikçe tip liman olacak. Bu şekilde artık vardık sayılır. Bir yarım saat sonra falan, yarım saat 20 dakika sonra bağlanmış olurum kısmet. Evet. Bağlandık. Palamarlar gidiyor. Kıştan kara güzelce bağlandık. Şu pasarelamızı atıp Marine Office'e gidip işlemlerimizi yapalım. 2 gün buradayım artık.